Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamın büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması durumunda bunları size hemen aktarabilmek adına kullanıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz güncel kalmış olursunuz. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız ve faydalanıyorsanız lütfen videomun altındaki beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Halen daha kanalıma abone olmadıysanız abone olup şu küçük zil aracılığıyla bildirimleri açın ki ben video yüklediğim gibi hemen ulaşma şansı bulun arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra hemen kripto para piyasa değerimize bakarsak üç yüz otuz yedi nokta iki milyar dolarlara gerilediğimizi görüyoruz. Bu paranın yüz doksan beş milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu, Bitcoin dominansında yüzde elli yedi nokta sekiz seviyelerinde olduğunu görüyoruz CoinMarketCap'e göre. TradingView'da Bitcoin dominansını izlediğimiz tablomuzda bir güncelleme yapmak durumunda kaldım. Çünkü e, şu alanda olan e, mumlar aşağıya doğru çekildi ve yapı bozuldu. O yüzden bir güncelleme yaptım arkadaşlar. Şu anda üstümüzde izlediğimiz direnç alanımız yüzde altmış nokta kırk beş ile yüzde altmış seviyesi olacak şu mavi alan. Aşağıda izleyeceğimiz ilk dire-, e, ilk destek hattımız ise şu, e, hemen hemen yirmi yedi Haziran'ın sonu, Haziran'ın sonundan beri gelen şu alçalan e, tepeleri bir araya getirdiğimde oluşan trend hattı olacak. Çünkü özellikle şu alanda, yani yirmi dört Eylül ile e, iki Ekim'e kadar olan şu alanda bu alanın bir destek verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla mesela bugün denememiz durumunda hemen hemen yüzde elli sekiz nokta altılara denk geliyor. İlk izleyeceğimiz destek alanımız bu olacak. Bu yapıdan dolayı bunun kırılması, kırılması durumunda asıl izleyeceğimiz destek alanı ise yüzde elli yedi nokta otuza gelen şu mavi çizgi olacak arkadaşlar. Şu anda burada, e, halen daha çok net bir yön söyleyen bir alan değil bize bu. Eğer bu direnci kırarsak Bitcoin dominansın en azından yüzde altmış iki altmış üç seviyesine hemen hemen denk gelen şu majör direnç alanımızı denemesinin mümkün olduğunu düşünüyorum bunun üstüne çıkmamız durumunda. Ama buradan şu anda reddedilmiş gibi gözüküyoruz. Bu desteği de kaybedersek aşağıdaki, e, kritik destek alanımız olan yüzde elli yedi nokta üçü denemenin mümkün olduğunu düşünüyorum. Burada aşağı yönlü hareketler altcoin'lerin Bitcoin paritelerinde değer artışı, yukarı yönlü hareketler ise altcoin'lerin, e, değer kaybetmesi anlamına geliyor bildiğiniz üzere. Meselede on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda bir milyar dolarlık referans alanımızın altına düştüğümüzü görüyoruz. Şu anda bir milyar dolara tabii ki yakın seviyelerdeyiz. Hafta sonunun da elbette etkisi var şu anda veriler. Gerçi Cuma'dan etkilendiği için çok henüz daha hafta sonunun etkisi girmiş de değil.
Ee, bana göre e, şu anda endişe edilecek alanların başlangıcında olabiliriz ama hafta sonunu bir kenara koyarsak pazartesi salı günü bunu değerlendirmenin daha sağlıklı olacağı kanısındayım. Şu anda baktığımda çok düşük bir hacim olmaması en azından sevindirici. Arkadaşlar şurada e, omuz boş baş omuz e, yapısından bahsetmiştik günlerce. E, tam olarak çalışmasına rağmen buradaki satışların asıl etkisinin şurada BitMEX olayı, şurada Donald Trump'ın Covid e, ilanı olduğunu inandığımı söylemiştim. Ama izlediğim alanlar anlamında bu Head and Shoulders'ın hedefi hemen hemen on bin üç yüz altmışlar seviyesindeydi ki on bin üç yüz yetmiş seviyesine kadar dün gelmişti fiyat, orayı denemişti. Yani teknik anlamda hedefler tutmuştu diyeyim, her ne kadar tekniğin etkili olduğuna inanmasam da. Dün şunu söylemiştik. Buradaki Golden Pocket'in kısa e, vadede şu, yani on bin dört yüz elli bir ile on bin dört yüz yirmi beşe denk gelen şu küçük alanın tutunmasının önemli olduğunu, burada fiyatın tutunması durumundaki biz, biz videomuzu çekerken, çekerken şu dört saatlik mumun içindeydik. Burada tutunması durumunda yukarıdaki seviyeleri tekrardan denemenin mümkün olduğunu ve yukarı yönlü hareketin, e, devam etmesinin daha muhtemel olduğuna inandığımızı söylemiştik. Nitekim tam da öyle oldu. Dünün günlük mumunu da, e, on bin, on bin, on bin beş yüz majör alanımızın üstünde kapattık. Şurada kapattık. Dolayısıyla şu anda izlediğimiz temel alanlarda Temmuz sonundan beri olmadığı gibi aslına bakarsanız bir değişiklik yok. Destek olarak majör anlamda on bin, on bin beş yüz seviyesini izliyoruz. Direnç olarak da ilk kuvvetli izlediğimiz direnç de on bir bin, on bir bin yüz altmış seviyesi bildiğiniz üzere. Bu alanın içinde kısa vadeli değerlendirmeler yapsak da izlediğimiz alanlarda halen daha bir değişiklik yok arkadaşlar. Özellikle destek ve direnç alanlarını pekiştiren bir yapıdan bahsediyorum günlerdir bildiğiniz üzere. Şu anda arkadaşlar bir simetrik üçgen formasyonun içinde olmamızın olası olduğunu düşünüyorum günlük bazda tablolara baktığımızda. Çünkü simetrik üçgenlerde bütün iç üçgen yapılarında gördüğümüz gibi arkadaşlar özellikle fiyatta paralel konsolidasyonlar görüyoruz. Bu esnada da hacimler düşüyor. Bu da bana şurada e, şu e, ana olarak şu yeşil simetrik üçgeni izlesem de şurada özellikle bu prensibe, hacim düşmesi prensibine bakarsak burada e, alçalan tepeleri bir araya getirdiğimde şu sarı hat, şurada küçük bir simetrik üçgen daha oluşturuyor olmamız olası bu hacim perspektifinden ve alçalan Tepeleri birleştirme perspektifinden bakarsak, dolayısıyla bu alanın da bir momentum yaratması muhtemel. Ama asıl izlediğim alanın, tekrar söylüyorum, şu yeşil trend alanları olduğunu e, unutmamanızı tavsiye ediyorum. Burada bu yeşil trend hattı özellikle aşağıdakinin şu anda asıl gündemimizde olduğunu, çünkü asıl kritik destek alanımıza şu anda yakın olduğumuzu biliyoruz. Aşağıdaki destek hattı olarak çalışacak hat hemen hemen on bin üç yüz seviyelerine geliyor bugün denenmesi durumunda. Yukarıda ise sarı, yani küçük simetrik üçgenimizin üst kanadı on bin dokuz yüz elli seviyelerine denk gelse de ben asıl izlememiz gereken alanın on bir bin yüz seksen seviyesine denk gelen şu yeşil e, alçalan trend hattı olduğunu, yani bu simetrik üçgenin üst kanadı olduğunu düşünüyorum. Ama bu küçük simetrik üçgenin üst kanadı, yani on bin dokuz yüz elli seviyesi kırıldığında bir momentum yaratmasının da mümkün olmasından dolayı traderlar bunu izliyor olabilirler. Bundan dolayı da konuşmanın faydalı olacağı kanısındayım. Nitekim burada on bin on bin beş yüz majör destek alanımızı altta on bin üç yüz seviyesi destekliyor. Ama bu alanı kırmamız durumunda, çünkü uzunca bir zamandır, yani Temmuz sonundan beridir gelen bir trend hattı bu. E, oldukça da iyi çalışmış bir trend hattı. Burada günlük mumu altında kapatmamız durumunda hacim de bu kırılmayı desteklerse en azından aşağıdaki C M E Gap seviyesi olan dokuz bin altı yüz altmış beş seviyesini çok kuvvetli bir şekilde denememizin mümkün olduğunu düşünüyorum. Onu da söylemiş olayım. Yukarıda ise bu alandan, asıl alandan çıkmak için on bir bin yüz seksen seviyesini kırmanın, bunun üstünde günlük mum kapatıp hacim de bunu desteklerse yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Nitekim hem on bin üç yüz seviyesi on bin, on bin beş yüz majör destek alanımın içinde kaldığı için destek alanımı destekleyen bir faktör oluyor. on bir bin yüz seksen seviyesi de ilk izleyeceğim kuvvetli direnç alanımı, e, destekleyen bir seviye aslına bakarsanız. Çünkü ilk izleyeceğim kuvvetli direnç alanım on bir bin, on bir bin yüz altmış seviyesi. Dolayısıyla bunun üstüne çıkmak hem de o simetrik üçgeni kırmak anlamına geleceği için yukarı yönlü momentumu izlemenin oldukça mümkün olduğunu düşünüyorum. Farklı farklı perspektiflerden bunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Burada bir şey daha söylemek istiyorum ki tam bu simetrik üçgenimin altına haftalardır konuştuğum yirmi haftalık hareketli ortalamamda tam bunun altına denk geliyor. Dolayısıyla burayı destekliyor. Buna da bakınca zaten kırılmanın bize en azından dokuz bin altı yüz seviyelerini taşıyacak bir momentum yaratmasının mümkün olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Genel perspektifte haftalık bazda tablolarımıza baktığımızda, çünkü yarın haftalık kapanış gerçekleşecek. Aslına bakarsanız geçen haftada haftalık bazdaki değerlendirmelerimizde çok farklı bir şey olduğu kanısında değilim. yirmi haftalık hareketli ortalamamızın üstündeyiz halen daha. Ee, önceden, yani bizi iki bin on dokuz yılından beri altında tutan on bin, on bin beş yüz Direnç alanının altındayız ki bu direnç alanını özellikle şu swing high'dan bu swing low'a Fibonacci geri çekilmeyi uyguladığımda buraya denk gelen, e, Golden Pocket'in şu yeşil alanın bizi Mayıs başından Temmuz sonuna kadar altında tuttuğu, e, dolayısıyla kuvvetini ortaya koyduğu, şu anda da destek olarak o kuvveti aynı şekilde uygulayan destek alanının üstündeyiz. Aynı zamanda Mart'taki büyük çöküşün en yüksek seviyesinden bir trend hattı çektiğimizde şöyle de bir kuvvetli bir trend hattımız söz konusu, aylardır devam eden o trend hattımızın da üstündeyiz. Dolayısıyla haftalık bazda baktığımda hem bu, e, fiyat tablolarının ortaya koyduğu veriler açısından hem de, e, momentum açısından halen daha endişelenecek bir alanda olmadığımızı söyleyebilirim. yüzde elli üç seviyesinin bu R S I momentum indikatöründe kritik olduğunu hep söylüyorum ki şu anda hemen hemen yüzde elli beş seviyelerine denk geliyor bulunduğumuz R S I seviyesi haftalık bazda. yüzde elli üçün özellikle boğa piyasalarında, şunu şöyle logaritmik olarak bakarsam arkadaşlar, özellikle iki bin on altı ve iki bin on yedide çok ciddi destek verdiğini, iki bin on sekizde ciddi direnç olarak çalıştığını söylemiştik. Şu anda da Nisan'dan beridir bize destek vermeye devam ettiğini, halen daha destek verdiğini konuşmuştuk. Dolayısıyla hem R S I elli üçün üstündeyiz, hem Golden Pocket'in üçündeyiz, içindeyiz, hem on bin beş yüz seviyesinin, e, iki bin on dokuzdan beri gelen, e, tepe seviyesinin üstündeyiz. Hem yirmi haftalık hareketli ortalama ki, e, orta ve uzun vadede ilk izleyeceğimiz trend göstergesidir. Onun üstündeyiz. Dolayısıyla haftalık bazda eğer haftalık kapanışı yarın da bu seviyelerde yaparsak genel trendimizin boğa olduğu görüşünü savunmaya devam ediyorum. Arkadaşlar bunda benim açımdan bir değişiklik yok. E, şimdi gel asıl e, meselemize gelirsek, asıl meseleden kastım şu. Şu anda küresel piyasalarla korelasyonumuzun çok üst seviyelerde olduğunu, e, aylardır konuşuyoruz. Ama son zamanlarda hep beraber de bunu çok kısa vadede bile, bir dakikalık mumlarda bile, geçtiğimiz gün Kevin Swanson'ın tweetinden bahsetmiştim. Bir dakikalık mumlarda bile bu korelasyonun çok ciddi şekilde çalıştığını, neredeyse otomatik şekilde aynı hareket ettiklerini konuşmuştuk. Şöyle arkadaşlar, e, Trump'ın e, pozitif haberinden önce güzel bir seviye dedik. Hem yirmi günlük hareketli ortalamamızın hem elli günlük hareketli ortalamamızın üstündeydik. Dün vadeli piyasalarda o haber düştüğü gibi satışlar başladı. Ama normal piyasalar açıldıktan sonra o satışların çok da kuvvetli bir şekilde devam etmediğini gördük. yirmi günlük hareketli ortalamanın yine mumumuzu üstünde kapatmayı başarabildik. Şu anda bir kararsızlık mumu olarak kapattık arkadaşlar. Dolayısıyla e, açıkçası Dün benim beklediğim kadar normal piyasalar açılınca, yani normal piyasalardan kastım geleneksel piyasalar normal çalışma saatlerinde açılınca dört buçuk ile on bir saatleri arasında Türkiye saatiyle biliyorsunuz. Ben e, açıkçası çok daha kuvvetli satışlar bekliyordum. Aksine satışlardan ziyade yukarı yönlü bir hareket gördük. Bu da aslına bakarsanız iyi oldu küresel piyasalar açısından. Yine ilginç bir şey daha oldu. V I X korku endeksi bu bildiğiniz üzere. Bunun artması piyasada korkunun arttığı, düşmesi piyasada korkunun azaldığı anlamına geliyor. Nitekim dün bu da yukarı yönlü bir hareket yapmasına rağmen gelip mumu aşağıda kapattı. Dolayısıyla dün korku seviyesi de ilk başta yükselse de daha sonradan korku seviyesinde de düşme gördük. Asıl kritik olan şuydu ki arkadaşlar, geçen hafta sizlere e, bu yüksek getirili e, şirket e, neydi? Tahvillerinden bahsetmiştim bildiğiniz üzere. Bu tahvillerdeki satışların e, takip eden zamanlarda özellikle birkaç hafta sonra hisse senedi piyasalarında da büyük paniğe yol açan satışlara yol açtığını söylemiştik. Çünkü bunlar riskli varlıklar, evet karlı varlıklar ama aynı zamanda en riskli varlıklar. Dolayısıyla yatırımcıların ilk başta çıktığı varlıklar. Dolayısıyla buradaki bir hareket, satış baskısı birkaç hafta sonra küresel piyasalarda işte S and P'de, Dow Jones'ta da satışlarla e, devam ediyor. E, geçen hafta şundan bahsetmiştik. Kritik bir yükselen dibin kırıldığını, dolayısıyla bu yapının bozulduğunu, bu riskin arttığını söylemiştik. Alessio Rastani'nin e, teknik incelemesini baz alarak, ama bu hafta bütün bu olumsuzluklara rağmen hem yirmi haftalık hareketli ortalamanın üstünde kapattık haftalık mumumuzu, hem de şu kritik olan seksen iki doksan seviyesindeki desteğimizin üstünde kapattık. Dolayısıyla küresel piyasalarda arkadaşlar önümüzdeki hafta da çok kritik. Çünkü Trump'ın durumu ne olacak? Şu anda konuşulan ve ortak noktada bulunmasının olası olduğu beklenen işte Pelosi ve Mnuchin liderliğinde e, Temsilciler Meclisi'nde ve Senato'da konuşulan destek paketi e, önümüzdeki hafta muhtemelen daha da netleşmiş olacak. Dolayısıyla kritik bir haftaya tekrardan giriyoruz ama bu haftayı beklediğimiz kadar kötü kapatmadık, onu söyleyebilirim. Nitekim destek paketi açıklanır. Trump'ın durumunda da olumlu gelişmeler olur ise öyle umalım. E, piyasalarda muhtemelen yukarı yönlü trendin devam etmesi e, mümkün olabilir. Tam tersi gelişmeler olursa da çok hızlı bir şekilde işler kötüleşebilir. İzlemeye devam edeceğiz ama bugün itibariyle hem Bitcoin'de hem de küresel piyasalarda en azından endişe edilecek eşiklerin üstündeyiz. Daha altına düşmedik arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım.
Joseph Young'ın attığı bir tweet var. Şöyle söylemiş: KuCoin olayı KuCoin borsasının hacklendiğinden bu kanalımızda bahsetmiştik arkadaşlar. yirmi altı Eylül'de şu videomuzda bahsetmiştik. Dün yine videomuzda bahsettiğimiz Donald Trump'ın Donald Trump'ın ve eşinin pozitif çıktığı e, haberi, ondan önceki gün acil bir video ile duyurduğumuz BitMEX'in yöneticilerine açılan dava, hepsinin Bitcoin'i on bin beş yüz altına düşürecek momentumu yaratmadığını söylemiş Joseph Young. Nitekim bu konuya Hans Huddle da e, teknik tablo üzerinden dikkat çekmiş. Dün BitMEX haberleri, bugün POTUS dediği e, Melania Trump'ın Twitter hesabı, yani Trump'ların pozitif çıkması e, ama bu durumda Bitcoin'cilerin, yani Bitcoin boğalarının olaya meh diye, yani bunu Amerikalılar ne yani diye e, çevirebiliriz. Yani anlamında kullanıyorlar. Yani umursamamayı e, gösteren bir tepki arkadaşlar bu meh dediği. Yani Bitcoin'cilerin bu gelişmelerin hiçbirini umursamadığını, halen daha fiyatın on bin beş yüz üstünde kaldığını söylüyor. Nitekim dünkü videomda ben de buna dikkat çekmiştim. Bunca kötü habere rağmen, yani yedi gün içinde bir borsa hacklenmesi, bir borsaya ki en büyük vadeliler borsası e, ceza kesilmesi ve bir yöneticisinin tutuklanması e, bütün küresel piyasaları etkileyecek majör bir e, haberin ortaya çıkması, ama Bitcoin'in yine hemen hemen birkaç yüz dolarlık değer kaybetmesi. Bu da Bitcoin'in güçlü olduğunu gösteriyor. Bitcoin Jack e, şu tabloya bakarak e, çok korku korkunç bir durum içindeyiz ya da insanlar çok korkmuş gibi e, diyor. E, burada tabii ki bir espri yapıyor arkadaşlar. Şöyle ki bu tablo şu turuncu olan e, borsalarda duran Bitcoin miktarlarını gösteriyor. Bunun aylardır sürekli düşmekte olduğunu söylüyoruz. Borsalarda da Bitcoin'lerin azalması yatırımcıların Bitcoin satma eğiliminde değil tutma eğiliminde olduğunu, dolayısıyla bunun bir boğa işareti olduğunu söylüyoruz. O da buna dikkat çekmiş. Bu gelişmelere rağmen kimsenin aslında korkmadığını, herkesin tutmaya, inanmaya devam ettiğini ortaya koyan bir tweet bu da arkadaşlar. Willy Woo'nun e, bu yaşananlarla alakalı, BitMEX sansasyonuyla alakalı attığı bir tweet var. Şöyle ki arkadaşlar, e, insanların piyasalarda yanlış sebeplerden dolayı yanlış bir şekilde paniğe kapıldığını söylüyor. BitMEX'in hacklenmediğini, dolayısıyla hiçbir BitMEX'te trade eden hiçbir trader'ın herhangi bir varlık kaybetmediğini söylemiş. E, bunun, bu gelişmenin aslına bakarsanız vadeli borsaları daha da düzgün çalışmaya iteceğini söylemiş. Dolayısıyla daha az volatilite göreceğimizi, daha az dümenden deyim yerindeyse dümenden iğneler Yukarı veya aşağı göreceğimizi, daha çok spot e, hacimler göreceğimizi, yani gerçek varlık alımı göreceğimizi, daha çok organik hareketler göreceğimizi ve daha çok kurumsal paranın alana gireceğini e, göreceğimizi söylemiş. Nitekim son derecede haklı. Devam eden tweetinde arkadaşlar şu anda fundamental anlamda, yani temel anlamda chain analiz e, faktörlerine bakıldığımızda her şeyin aslına bakarsanız iki bin on yedideki o e, öfori halinden daha da iyi olduğunu, ama özellikle bu e, vadeliler piyasalarındaki işte short opsiyonların e, fiyatı baskıladığına inandığını söylemiş. Bu tartışılabilecek bir şey elbette. C F T C'nin, yani Amerika Birleşik Devletleri'nde bu davayı açan kurum e, vadeli, vadeli Regülasyon Komisyonu arkadaşlar. E, şu anda onların da bu vadeli piyasalardaki e, hacimleri bu tip regülasyonlarla düşürmeye oynadığını e, ilan ettiklerini söylemiş. Yani daha regüle bir e, piyasanın e, önümüzde olduğunu ilan etmiş. Bu faktörlerin hepsine bakınca aslına bakarsanız gerçekten endişelenecek bir şey olmadığını e, söylememek için hiçbir sebep yok elbette. Ama yine de yine de BitMEX'te e, bir Ekim'in gece yarısı bu e, olayın ortaya çıkmasıyla beraber açılan pozisyonlarda çok muazzam bir düşüş olmuştu. Ama özellikle şu son e, yirmi saattir falan tekrardan stabilize olduğunu görüyoruz. Açık pozisyonların, dolar ve bitcoin açık pozisyonlarının. Allah akıl fikir versin diyorum. Başka da bir şey demek istemiyorum. Ee, önemli bir gelişme var. Godfrey Bloom. Godfrey Bloom'un kim olduğundan bahsetmeden önce tweetinden bahsetmek istiyorum. Şu anda e, kendisinin bu hafta ilk defa Bitcoin aldığını, altın ve gümüş hali hazırda elinde oldukça fazla olduğunu, ilk defa da Bitcoin aldığını söylemiş. Kendisinin bir YouTube kanalı var. E, kendisinin özellikle Bitcoin konusunu öğrenmek istediğini, kripto konusunu öğrenmek istediğini, bu konuda da açık bir teklifte bulunuyor. Bana gelin, bu konuda ilgili olan kişiler bana bunu öğretin diyor. Godfrey Bloom'un kim olduğuna gelince arkadaşlar, Godfrey Bloom İngiltere'nin en önemli politik figürlerinden bir tanesi. Ee, Avrupa Parlamentosu'nda iki bin dört ve iki bin on dört yıllarında İngiltere adına çalışmış bir e, siyasetçi. E, Avusturya ekonomi ekolünden geliyor ki bugün dünyada gördüğümüz en önemli ekonomistler genelde bu ekolden gelen ekonomistlerdir. Bunlarla Keynesian ekonomistleri oldukça önemlidir.
Şu anda kameramın donduğunu görüyorum arkadaşlar ama devam edeceğim. E, dolayısıyla asıl konumuza gelince e, kendisi bu kadar önemli bir isim. Evet, Twitter takipçileri çok değil, YouTube takipçileri çok değil ama çok çok önemli bir yaptığı bir işlem var ki bu özellikle şeyde e, piyasada çok konuşulmuştu. Avrupa Parlamentosu'nda yirmi bir Mayıs iki bin on üçte yaptığı konuşma ki bu konuşma YouTube'a bütün bir bankacılık sisteminin bir dolandırıcılık olduğunu söyleyen bir başlığa sahip. Godfrey Bloom'un buradaki konuşması arkadaşlar, burada kısmi rezerv bankacılığının e, aslına bakarsanız hükümetlerin de onayıyla beraber e, piyasada gerçekten legal bir Ponzi e, şeması oluşturup legal bir dolandırıcılık yaptığına dair tespitlerini burada anlatıyor. Söylediği her şeyde de son derece haklı ve bunu tekrar söylüyorum, Avrupa Parlamentosu'nda oradaki ilgili siyasetçilere anlatıyor arkadaşlar. İngilizce bilen arkadaşlara linki aşağıya koyacağım. Bütün linkleri koyduğum gibi izlemelerini tavsiye ederim. Şuradaki altcoin, e, altcoin diyorum, altyazı opsiyonuyla izleyebilirsiniz. Bugünün yine önemli bir haberi var ki sekiz milyar dolarlık hacme sahip olan Amerika merkezli Coinbase'in şu anda kırk tane ülkede e, insanların borsadaki itibari para cüzdanlarından kendi bankalarına paralarını hemen çekebileceğini söyleyen bir haber. Böyle bir gelişmeye adım atmışlar Visa ile ortak bir şekilde, yani Visa'nın kredi kartı veya banka kartı tanımladığı banka hesabınızda eğer bu ülkelerden biriyseniz şu anda aktif oldukları yerler Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık ve Batı Avrupa. Burada kırk tane ülkede yaşıyorsanız hemen hemen yolladığınız paranın miktarına bakılmaksızın eğer Amerika'daysanız bu paranın yüzde bir buçuğunu komisyon olarak alıyorlar. Avrupa'daysanız yüzde ikisini komisyon olarak alıyorlar ve paranızı normalde olağan olan bu tip e, itibari paraları çekmek bu borsalarda birkaç gün alıyordu. Hemen çekme fırsatı biliyor. Yani aslına bakarsanız e, modern bir banka olarak çalışmaya başlamış arkadaşlar. Bugün söylediklerimin sonuna geldim arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. E, Bugün uzun tuttum çünkü yarın bir videom olmayacak. Pazartesi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.